Ya ne güzel bir hayat yaşıyorsun. Her şey göründüğü gibi değil. Senin hayatın da güzel. Hayatım boyunca taklitçilikten kaçındım. O bunu yapmış da ben de bunu yapayım. Hayır. Doğru bildiğim, iyi bildiğim bir şeyi yapmaya çalıştım ben hep. Örnekleri, güzel örnekleri kendi düşünceme uygulamaya çalıştım. Bazı kararlar alınca da sevdiklerime sordum. Ne yapabiliriz? Böyle yaparsam iyi olur mu diye. Ama onun dediğini yapmadım. Gene kendi dediklerimi yaptım, bildiklerimi yaptım. Başarılı oldum, başarısız oldum. Ama şuna inanıyorum. Hayata ne verdiysem onu aldım. Hiçbir şey verdim, çok şey aldım. Yani kıyaslama, işte o onu yapmış, bu bunu yapmış, kıyaslama, ben de bunu yaptım. Yok öyle bir şey. Çok başarılısın, evet, takdir et. Takdir ettim başarılıları. Kıyaslama yapabileceğim tek kişi kendim. Kendimi düne göre kıyaslarım. İyi bir şey mi yaptım? İyi bir şey yaptım. Yatırımı buraya yaptım. Yatırımı buraya yaptım. Evet. Şükür sağlıkla ilgili bir sıkıntı yok. Şükür burayla ilgili bir sıkıntı yok. İyi düşünüyorum. İyi düşünüyorum. İnanın bana iyi düşünüyorum. Kıyaslamayı bir yıl önceki Can'la yapıyorum. Bayağı yol aldım, bayağı ilerideyim. Diğerleri çok başarılıymış. Takdir ediyorum onları. Onları takdir ediyorum. Harikasınız, çok güzel yapıyorsunuz. Harikasınız. İyi ki başarılısınız. Evet. Kendimi de seviyorum. İyi ki ben canım. İyi ki sevdiklerim var. Seviyorum sizi.